Burada tekrar yapıyorum.
Evet, Ebrar paraleli anlatacak bize. Hem anlatacak hem yapacak.
Şimdi buradaki çizgiyi arkaya kadar getiriyorum. Tam sağ yaptım. Geriye aldım. Üçünü de gördüm. Yarım düzelttim. Buradaki dubamı ayarladım. Tam sol yaptım. Bu sefer aynadan çiftimi kontrol ediyorum. Kaldırma geliyor.
Yok yok, yerim var, gel.
Gel gel var mı?
Hı hı. Tamam, bitti.
Tamamdır.
Evet, Ebrar şiir gibi anlattı. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi çıkışını yapıyor. Omuz üstü bakışını da yaptı. Evet, L'de sıraya girelim.
Tamam.
Aracın arkasında.